Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Cumartesi günü bülteni için beraberiz. Şöyle basketbol maçlarımız var, futbol maçlarımız var. Tam 7 tane maç çıkardım yarın için. İnşallah başarılı oluruz yine. Bugün bayağı sürpriz oldu. Bakmayın siz, CSK'da sürpriz oldu. Diğer maçta sürpriz oldu. Bayağı gerildik. Zalgiris'te Westerman'la Nate Wolters da yoktu. Bakalım. Böyle şansımıza yapacak bir şey olmadı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bright 221 kodlu Brighton Everton maçıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi Brighton Everton maçında da bence Everton bu aralar çok gollü maçlar yapmaya başladı ve çok gol yiyip çok gol atmaya başladı. Özellikle Tottenham maçından sonra ki belliydi zaten böyle olacağı. Hep böyle karşılıklı gol varları getirmeye başladık. Brighton da kendi evinde böyle zaten hep gol atabilen bir takım. Brighton Everton maçında ben karşılıklı gol var denemekte fayda var görüyorum arkadaşlar. Çünkü iki takım da birbirine gol atabilecek güçte. Brighton biraz açık oynuyor. Everton zaten Allah'a emanet bir defansı var. Ve forvetleri de desen çalışmaya başladı biraz. Yoksa hocanın başı bayağı belaya girecek. Ben burada karşılıklı gol varı deneyebiliriz diye düşünüyorum. Gelelim 222 kodlu Fulham Huddersfield maçına. Şimdi Fulham'ın hoca değiştikten sonraki oynadığı oyun hep maçları alta götürüyor arkadaşlar. Yani hep alta gitti. Ama bu Huddersfield birebir rakibi arkadaşlar. Yani bu maçı kaybedemez ve yenmek zorunda. Ben burada Fulham'ın Huddersfield'i yeneceğini düşünüyorum. Maç sonu 1 arkadaşlar, tavsiye ediyorum size. Yani Fulham düşmeme adına bir puan alacaksa bu maçı yenmek zorunda arkadaşlar. Çünkü birebir rakibi düşmedi. Ki zaten son 5 maçını da kaybetmiş bir Huddersfield. Tamam son maçlarını berabere kalmış. Ondan sonra biraz toparlamış bir Fulham. Bence buradan Fulham yener diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim 294 kodlu Liverpool Arsenal maçına. Liverpool Arsenal maçında arkadaşlar ben her zaman olduğu gibi gollü bir maç bekliyorum. 2.5 gol üstü. Tam böyle şey zamanında, Noel zamanı arkadaşlar. Orada bir güzel gollü bir maç izletirler. Bu kadar güzel bir maçta da. Arsenal'in zaten defansında problemler var. Biliyoruz. Hücum hattı çok iyi çalışıyor. Liverpool'unki de aynı şekilde. Defansı iyi ama tabii Arsenal illa atacaktır bir tane. Karşılık verecektir. Ben 2.5 gol üstü denemekte fayda var görüyorum arkadaşlar. Son futbol maçımızda İtalya'dan arkadaşlar Empoli Inter maçında. Empoli'nin defansı biliyorsun evlere şenlik. O hücum ederek bunu çözmeye çalışıyorlar. Tabii Inter'in defansı sağlam arkadaşlar. Empoli bunu açabilir mi açamaz mı bilmiyorum. Ama bu kadar kötü defansı Inter rahat açar. O yüzden ben burada Inter'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 2.
diye düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Gelelim basket maçlarına arkadaşlar. Bahçeşehir Tofaş maçı var arkadaşlar. Ben burada 164.5 üstü denemekte fayda var diye görüyorum. Çünkü iki tarafta koş koş takımı. Biraz defans yapan Whitney vardı pot altında. Onu da gönderdiler. Orada da bir pot altında bir savunmacı gitti Tofaş'ta. Bahçeşehir zaten iyi koş koşu yapan, iyi oynayan bir takım. 164.5 üstü bence getirebilirler arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. İki tarafta birbirine koşarak sayıları atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Türk Telekom Galatasaray maçına gelelim. Galatasaray geçen hafta yüzyılın sürprizini yaptı belki de. Fenerbahçe'yi yendi. Evet yendi. Ama oynarken %82 üçlük yüzdesiyle oynadı gibi arkadaşlar. Yani kaçırmayan oyuncuları vardı. Birisi 9'da 8 attı. Diğeri neredeyse full 6'da 6 attı herhalde. 6'da 5 attı. Yani böyle 1-2 tane maç boyunca üçlük kaçırdı arkadaşlar. Çok garip bir maçtı. Bir daha olabilir mi bilmiyorum. Son 5 maçını kazanmış bir Galatasaray. Tamam formdaydı da Fenerbahçe'ye karşı ne durumdaydı onu bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Türk Telekom maçına. Türk Telekom da zaten öyle. Landesberg de var orada arkadaşlar. Landesberg de durmadan üçlükleri sallıyor ve Türk Telekom evinde iyi oynuyor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Evinde hep sayılar atıyor ve iyi oynuyor. Bence burada ev sahibi avantajıyla handikapsız maç sonu bir deneyebiliriz. Galatasaray zaten bu galibiyetten sonra biraz salacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu çok önemli galibiyetten sonra bu hafta biraz çok eğlenceli geçmiştir onlar için. Yani onlar bile belki galibiyete inanamıyorlardır. Türk Telekom bence bunu da değerlendirir. Maç sonu bir alabiliriz diye düşünüyorum. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Banvit maçına gelelim arkadaşlar. Ben burada Sakarya Büyükşehir Banvit maçında ben maç sonu 2 düşünüyorum. Banvit bu maçı bence kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Banvit'in bir toparlanma sürecine girdiğini düşünüyorum. Hoca değişikliği var. İlla etkileyecektir. Sakarya zaten Allah'a emanet bütün oyuncuları bıraktı gitti gibi bir şey. Ben burada Banvit'i daha önde görüyorum arkadaşlar. Maç sonu 2 denemekte fayda var. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. 7 tane maç çıkardım. Evet bülten çok fazla maç vardı. İngiltere ve İtalya fulldü. Ama ben basket 4 tanesi futbol maçı seçtim. 3 tane de şey seçtim arkadaşlar. Toplam 7 tane maç yorumladım. İnşallah arkadaşlar yine başarılı oluruz. Denemekte fayda var diye düşünüyorum. Beni arkadaşlar Twitter hesabımdan da takip edebilirsiniz. Dev Tahmin TV. Dev Tahmin. Normalde oradan da bazen canlı yayınlarımız olacak. Tekrardan görüşebiliriz. Oradan da tekrar konuşabiliriz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Kupon paylaşımlarımız olacak. Onları da veririm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.